Diliyoruz. Ekonomimiz şahlandı gayrı. Basına ve kamuoyuna kimse yoksulluk sınırı altında maaş almıyor. Kamu emeklileri ve işçi emeklileri fevkalade geçiniyor. Maaş artışları sonrasında tüm emekli ve çalışanlar bir hafta yurt dışı tatili yapabilecek. Mülakat kalktı. Liyakat var. Her iş yerinde kreş var. Akaryakıta son bir senede zam gelmedi. Geçen senede yirmi sekiz T L idi, şimdi de böyle. Ekmek on lira olacak imiş. Halbuki otuz sekiz sent geçen senede bu zamanlarda otuz sekiz sentti. Seyyanen zam emekli maaşlarına yansıyacak imiş. TÜİK'in söylediği her şey mutlak surette doğru imiş. Üniversite mezunları işsiz değilmiş arkadaşlar. Ataması yapılmayan öğretmenler yokmuş. Maaşlar hesaplanırken vergi dilimi diye bir şey söz konusu değilmiş. Çocuklar gayet sağlıklı besleniyor imiş. Kıymanın kilosu yüz T L imiş. Şehir içi ulaşım beş T L imiş. Kira yardımı ve giyim yardımı her kamu çalışanına verilmekte imiş adeta. Yoksullaşan zenginler, zenginleşen milyonlarca emekçi var imiş. Tüm memurlara ücretsiz yemek ve servis hakkı verilmiş. Kamu kurumlarında adalet ve şeffaflık var. Yolsuzluk yok imiş. Ürettiğimiz mal ve hizmetlere ulaşamadığımız sisteme sosyalizm deniliyor imiş. Zamlar geri çekilmesin. Ücretlerimiz artırılmasın. Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Bakanların, Sayın Milletvekillerinin, Sayın Belediye Başkanlarının maaşları yetip yetmiyor imiş. Böyle yaşamak ne âlâ. Değerli basın emekçileri.
A K P zammını al başına çal. A K P zammını al başına çal.
A K P zammını al başına çal.
Değerli basın emekçileri, sevgili Adana halkı. Yapılan araştırmalara göre bir kişinin günlük sağlıklı beslenme maliyeti dört yüz yirmi dört T L. Yaşam maliyeti, yaşam maliyeti ise on yedi bin yüz seksen sekiz T L'dir. Yani bir aylık geliri. Dolayısıyla dört kişilik bir ailenin açlık sınırının on iki bin beş yüz T L, yoksulluk sınırının kırk bin T L olduğu bir ülkede kamu emekçisi, emekliler ve işçiler sefalet koşullarında yaşıyor demektir.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Buradan bir kez daha doğacak hak kayıpları için uyarıyoruz. Kamudan emekli olanların açlığa mahkum edilmesi affedilerek ya da iyileştirmeye çalışacağız denilerek geç, geçiştirecek bir durum değildir. İktidar bir kez daha emekçilere yaklaşımını ele vermiş, suçüstü yakalanmıştır.
Zam, zulüm, işte A K P. Zam, zulüm, işte işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Değerli basın emekçileri, tüm kamu emekçilerini ve emeklilerini, işçileri, kadınları yıllardır hepimize kaybettiren bu yoksulluk ve sefalet düzenine karşı insanca yaşayacak ücret, güvenceli iş, güvenceli gelecek mücadelesinde omuz omuza vermeye davet ediyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.